Abi zıpkınla dalacak mısın?
Evet, herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün
Havuz.
Abinin yanında duvar.
Hereke'ye geldik. Saat henüz erken.
Nerede çünkü zaten?
Ufak denemeler yapıyorum.
Basınç var, senin kulaklarını neyle koruyacak?
Yok abi.
Bakalım ne var ne yok.
Çok dalıyorsan abi ama kulakların basınca şey olmuyor mu?
Çok dalmayacağız.
Dip deniyorum. Biraz dip indireceğim.
Normal elbiseler diyorum ya, şapralık, tam güzel. Bunun gibi değil. Çorabı ters giydim. Neyse sikerler.
Bunlar pürüzsüz olduğundan daha mı hızlı gidiyor abi?
Ha?
Üstündeki kıyafetler pürüzsüz olduğu için daha hızlı gidiyor değil mi size?
Tam tersi su oluyor, <laughs> gidemiyorum. Ama en azından deniz analarından koruyor yani.
Vallahi abi demeyelim. Ben deniz alanından kork korkusundan giremiyorum yani.
Kerem. Abiyle dalacaksın. Lan mal.
Şu an etraf kalabalık, yüzenler var.
Elbise var, bir de kalender var.
Biz de deniyoruz bakalım şansımıza ne çıkacak.
Bir de normal gözlüğüyle zıpkını işte normal.
Oğlum.
Güzel vuruşlar oluyor. Henüz bir şey alamadım.
Normal dalık yok.
İstavrit aldım, o da kaçtı.
On metre daha fazla gider.
Ama basınç ona da vuracak yani, sana tek sana değil.
Dolu.
Mal mısın ne kanka?
Şimdi yanlışlıkla abi zıpkınla bunu vurdum.
Oğlum bu abi de bu abiye de girer kanka. Bunun gideceği yer, bunun gideceği yerde yok gerizekalı.
En fazla keseriz bak, bıçak var.
Bize bana takılırsa.
Onu da keseriz. Sen gelme zaten.
Abinin üstündeki çok kalın. O orta bence bir şey olmaz.
Bu yazlık, kalın değil, daha kalın görmemişsin.
Ben sıksana Batuhan gözlüğü.
Birisi balık çekiyor mu? Balıklar isyan mı çıkarıyor? Ne oluyor belli değil.
Abi gir zıpkınla hallet. Var mı?
Evet, aldım.
Kefal mi alacaksın abi?
Lan mal ne aşağı çekiyorsun gerizekalı.
Aldım.
Hiçbir şey bulamazsam belki.
Oo.
Yukarı kaldıracağım bunu, o kadar aşağı değil.
O öyle değil. İleriye doğru atacağım bak, adam ne yapıyor?
Abi burada benim bildiğim en büyük kefaller var.
Şöyle.
O kaşık.
Küçük bir istavrit.
Kaldır say.
Abi bu hortumlarla sadece boyunuzun yettiği yerde nefes alabiliyorsunuz değil mi?
Çarpma mı yapın?
Bak aşağı kaçıyor. Ay elleme lan gözlüğü, elleme.
Oğlum bu kemer benim de değil lan.
Tamam.
Abinin gözüyle bu gözlük bir.
Niye gözlüğü?
Aynısı. Bendekine sadece kamera takılıyor.
Kamera bu.
Takacak mısın?
Yok.
Kulaklarım kepçe demedi. Allah seni alsın, güzel şey kulaklarım.
Yunus şunu ortalasana.
Evet.
Lastiği şurada yap.
Saat henüz erken ama dediğim gibi istavrit var.
Ya lastiği orada yapmam ki. Götüm götüm hareket ediyor kanka.
Bak tamam bırak bırak ben.
Birazdan ileriye gideceğim.
Bak buraya kadar
Oradan
Sen
gidiyor değil mi abi?
şansımı deneyeceğim.
tekmeyle atacağım aşağı, ben olsun.
Burası biraz kalabalık.
Buradan bile girmeyeceğim ben. Paleti mi kırayım gireceğim buraya.
Öyle bir denemeye geldim, bakalım ne olacak.
Merdiven yok ki abi, giremiyorsun.
Ters atlar kıyıdan girmez.
Kıyıdan mı girdin abi?
Çekmecele Ha, ben şimdi anladım.
Ferhat abi bu zaman çocukları var ya.
Ben onu link kutusu sanıyordum.
Şunlar abi.
<laughs> Kur'an çarpsın. Kur'an çarpsın link kutusu sanıyordum.
Sadece bir ufak vuruş aldım, o kadar. Biraz daha yan tarafı ileriyi deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Güzel yere düştü. Biraz dibe indireceğim. Bakalım. Her zaman dediğim gibi gündüz av yapmayı daha çok seviyorum. Buna daha çok özen gösteriyorum. Çok keyifli. Biraz sabır işi, balık nadir, az oluyor. Ama keyifli oluyor.
Akşamları gelelim buraya. Bakın bir sürü renkli renkli yıldızlar var.
<clears throat> Rüzgar bize izin vermiyor.
Geldi.
Yakaladım.
Baba! Kaybolmuş.
Şöyle. Bir küçük istavrit daha. Böyle salımını da yapıyorum. Dediğim gibi akşam devam edeceğim. Bugünlük bu kadar. Biraz sonra ileri gidip devam edeceğim. Gideceğiz gideceğiz diyoruz. Bir türlü gidemiyoruz. İstavrit de hız kesmiyor. Devam ediyor. <clears throat> Yakalayıp yakalayıp salıyorum geri.
Ya abi Kerem.
Ama akşam suyu olmadan o tarafa gitmem lazım.
Evet, aldım yine.
Abi ben alayım mı balığı?
Salacağım bunları ufak ya. Bak o da düştü zaten.
Kayıtta mı abi kamera?
Kayıtta.
Nerede paylaşıyorsun abi?
YouTube'da.
Hesabından ne abi?
Kıyı AVCISI.
Kıyı AVCISI. Abi YouTube kanalı varmış ama kayıttan Kıyı AVCISI.
Eşyaları arabaya götür. Ara kapıyı aç.
Eve gidince baş.
Sen yüzersin.
İstikamet ilerisi Yusuf.
Şu eşyaları götürek gel.
Bak şu an abi balıkları güzel duruyor. Ben şu an balık böyle.
Bana gelme demedik.
Ne? Abi bunlar değil, bunlara bakıyor ya. Ne? Tamam. Atarım vallahi seni.
Soğuk değil değil.
Hadi ben gidiyorum. Ben gel gidelim diyorum sana ben. Geldi.
Aldım. Bıraktı. Son bir kez dip deneyeceğim. Gelirse tekrar kameraya açacağım. Bak geldi. İstavrit. <laughs> Gördün mü?
Dışarı soğuk.
Aha, aldım. Geliyor.
Biraz büyük.
Yok. Çok da büyük değil, küçük.
Biraz orta mı? Hatta küçük.
Evet, son balığımız da geldi. Bu kadar yeter. Biraz daha büyüye devam edelim. Evet, şu an yürüyorum ama kim bilir nereye. Aslında uzun zamandır değinmek istediğim bir konu var, bir nokta var. Geçen bir paylaşım gördüm. İsmen Şair abim paylaşmış. Kendisi çok değerli bir arkadaşım. Bir abim balıkçıdır. <laughs> Demiş ki herkes denizde yüzüyor. Bizim bu balıklarla alıp veremediğimiz ne diye. Aslında balıklarla bir alıp veremediğimiz yok. Bu yaptığımız tamamen atalarımızın yapmış olduğu bir şey yani. Çünkü bizim atalarımız da avcıydı. E biz de avcıyız. Birçok içgüdümüz, birçok alışkanlığımız, refleksimiz aslında avcılıktan geliyor. Yani demek istediğim çok eski zamanlar. Daha tarım ve hayvancılık yokken avcılık vardı. Yani bu yaşamak için bir yoldu. Tabii sonradan modernleştik. Sonradan modern avcılar olduk. Artık böyle L R F dediğimiz sistemler çıktı meydana. Kötü mü oldu, iyi oldu. Gerçekten keyifli bir hobi, bir spor. Ama ondan ziyade bence bu kadar hani balık alırken heyecanlanmamız, bu kadar sevinmemiz, bu tamamen geçmişte atalarımızın yapmış olduğu bir şeyi yaptığımız için bu şekilde. Yani bundan aslında bu işten kopamıyoruz. Aslında hepimiz avcıyız. Hepimizde bu kan, bu gen var. Ama dediğim gibi kimi insanlarda bu baskın. Ben daha önce kara avcılığı da yaptım. Uzun bir müddet. Sonradan bir takım olaylar olunca bıraktım. Artık bu işi paraya döktüler. Paralı oldu her şey. O yüzden bıraktım. Balıkçılığa başladım. Özellikle L R F'ye başladım.
Bundan da çok keyif alıyorum. Aslında değinmek istediğim nokta tam olarak buydu. Dediğim gibi avcılık bir gen, bir kan. Bu kan herkeste yok. Olan insan da zaten vazgeçemiyor bu işten. Dediğim gibi hala ara ara kara avcılığı yapıyorum. Zaten kanalımın ismi o yüzden Kıyı Avcısı. Ve bir de kıyıdan özellikle gündüz avları yapmayı daha çok seviyorum. Dediğim gibi niyetim aslında çok izlenmek değil. Kendi reklamımı da yapmıyorum. Bunun için çaba da sarf etmiyorum. Sosyal medyayı da aktif kullanmıyorum. Reklam falan da yapmıyorum. Tamamen bana da anı olmuş oluyor paylaşımlar. Dediğim gibi konu tamamen bu. Evet, orada da kavga ediyorlar. Neyse bir meraya geçeyim. Tekrar bağlanacağım. Evet, gelmek istediğim noktaya geldim ama hala da çok rüzgar var. Ama bakalım şansımız yaver gidecek mi? iki gram atıyorum mecbur erim sağlasın diye. Dediğim gibi çok ilginç bir rüzgar var. Spinix kullanıyorum, natürel renk. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız.
Dalga.
Kepçe. Aldım.
Bilerek soluk yaptım oğlum.
Hacı oltayı büküyor ama gelen de var ya parmak kadar bir şey ama.
Ne parmağı lan bu, biraz büyük galiba.
Daldır, daldır, daldır. Ya sen kepçeyi, sen kepçeyi görene kadar, balığı alana kadar.
Oho, havada mı tutacağım balığı amına?
Reis ben nereden bileyim kepçeyle balık?
Diyorum ki sen kepçeyi hazır et. <laughs> Ver şunu bana, ver.
Yapacağın şey şu, suda bekleteceksin, o onu onun içine getireceksin. Yok mu?
Balık, ben sana kepçe dediğim zaman bunu daldır, böyle bekle.
Ha.
Balık geldiği zaman al, çıkar. Bana bu kadar.
Tamam.
Başka yapacağım bir şey yok.
Kaçırdık balığı ya. Neyse geri gelecek.
Güzel istavrit ha. Boyu çok güzeldi.
Ha. Yok lan, iki parmak bir şey de şöyle.
Lan arkadaş. Adam hiç kepçe kullanmayı bilmeyen adam. Havadan balık tutacak.
Sanki kuş yakaladı.
Reis ben ne anlarım ki?
Zorluktan ya.
Sibi mi lan bu?
Hele...
Ya yok, daha önce kepçeyle kuş yakaladım da.
Hacı bir şey diyeyim mi?
Heh.
Bu kadar fark olamaz lan suya yakınlıktan.
Şu kepçeyle hazırda bekleyeceğim var ya.
Ferhat abi uyuyor. Yavrulara çalışacak.
Neredeler?
Tam önündeler.
Hani oradalar mı?
Evet. Bir anda vurma suya. Dibinden daldırıp kaldıracaksın.
Hazır kepçe çıkarmam lazım. Tamam. Bence gelmediler, sence? Yosun geldi. Deneyim olarak artı bir. Yosun. Biri de şimdi. Bak balık bak.
Geliyor, geliyor.
Aa geliyor, geliyor, geliyor.
Hazır tut. Hazır tut, daldır suya daldır.
<laughs> Çok heyecanlanmayın lan. Ben kepçe demedim de.
Oğlum yine havada tutuyorsun.
Lan abi suya mı attın?
Ya atıyorsun lan.
Ya sen, ben sana ne diyorum, sen bırak. Gelirse ben alırım.
Hmm.
Bırak, ver bana. Buraya bırak.
Ferhat. Nasibimi bir daha suya atma aslan.
Abi çiğ çiğ mi yiyeceğim burada? Taşı taşa vurup ateş yakıp yiyebilirim.
Az önceki
Karşıdaki binadaki insanları özledim. Şu an gün batımını izliyorlar. Pencerelere bak.
Lan gün batımını siktir et. Adamlar gün şey köprülü möprülü bir şeyler izliyorlar ama normal değil yani.
Hacı bu havlunun ucunu suya girsin, çığlık atarım.
Kendin yaparsın abi. Gene geliyor.
Valla ben bilmiyorum.
Gene geliyor.
bu küçük.
Kaçıramam.
Bu küçük de gerek yok. Baktın ki kalama açılıyor, zar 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 oynuyor. O zaman
E gene iyi yani, küçük değil o kadar.
alacak mı balık?
Ne yapacağız bu abi? At gitsin.
Hı. Ne bileyim, almak istersen diyorum.
Hani bu balığı ilk yakaladığın saat e, tele diyeceksin. on beş yirmi tane tuzlayacaksın biraz. Ateşte cızbız. Çok güzel oluyor biliyor musun?
Bilmiyorum artık.
Hazırda bekle. Siper al. Eş. Hadi gel.
Ya sen ne yapıyorsun Allah'ını seversen?
<laughs> Bilmiyorum ki. Ya da küçük istavrit. Ben daha uğraşamam böyle ya. Güzel balık gelmiyor.
Sağ ol.
İstavrit ben işim ben böyle uğraşamam değil.
Güzel bir tane denk getirdik. Onu da kepçe tutamadığından kaçırdık.
Olasılıklardan nefret ediyorum. Ben kepçeyi bırakıyorum.
Gemiler boş lan.
Ha?
Gemiler boş.
Sağ olasın abi.
Nasıl yosun çok mu başkan yakınlarda takılıyor mu?
Şöyle abi, zaten yukarıdan gördüğün kadarıyla şurası yosun, altı derin. Ne varsa altta var.
Bu kayalar aynı şekilde devam ediyor, öyle düşün.
Öbür taraf çok yosunlu ya. Şu taraf çok yosunlu da.
O taraftayız da yosun çok geldi orada da.
Aynı oltadan mı var?
Öyle değil canım, büyük.
Üstünde dahi var yani.
İskelede kova kova götürüyorlar şu an.
Ne diyorsun ya?
Oradan geliyoruz biz.
Balık çok abi ya.
Marmara'da burası kadar düzgün yer kalmamış.
Sağ olasın abi.
Ezan vakti proya bağlı galiba adamların işi.
Geliyor eleman dur. Allah'ım düzgün bir şey gelsin ya.
Ama küçük. Küçük la küçük.
Ya boyut önemli değil, balığın cinsi önemli.
İstavrit.
İstavrit istemiyorum.
Lan istavrit var, başka ne istiyorsun? Bu güzel ama ha.
Küçük la.
Küçük ama iyi ya. Güzel bastı. Lan hadi lan.
Artık suya atmasın. Senin kova da güzelmiş ha.
Hmm.
Yem olarak ne takıyor?
Gurt.
Neyse ezan okunuyor. <laughs> Bir şey demeyeceğim. Devam. Ama harbiden ben şişeyi nereden bulacağım bunu?
Yukarı Ereke ile aşağı Ereke arasında Kuzey Amerika ile Güney, Güney Amerika arasındaki kadar fark mı var?
Hmm.
Bu ezan bitti, o yeni başlıyor.
Ama
Güzel. Bak bu iyi biraz daha.
Hadi. Hadi koçum.
Zık.
Evet arkadaşlar, videonun son balığını da aldım. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Herkese görüşmek üzere. Rast gelsin.